Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videom kısa olacak, canlı yayın gibi. Bir ses geliyorsa kusurunuza bakmayın. Babam bir şey tamir ediyor. Yeni bir giriş buldum. Hello arkadaşlar. Evet. Bu canlı yayın gibi bir şey olacak yani. Bu videom. Bu videomda ama maksimum bir şey var. Babam ne yapıyor? Bilmem. Neyse. Bu videomuz bu kadar. Parfüm gelmiyor. Neyse. Neyse. Güzel parfüm. Şöyle biraz şu parfümden. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Evet. Benim videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.